Evet arkadaşlar, bugün B S maça giriyoruz. İlk videom, yardımcı olursanız teşekkürler. Uzatmadan girelim. Sağlam adamlar geldi. Şu kaze çok tehlikeli. Aldım onu. Ben böyle adamların ikisi de öldü. Ben de ölüyorum. Amk adamlar çok erken öldü. Gene geldim, bu sefer adamlar orospu gibi ölmezse iyidir. Şimdi Prime açtım. İkisini de aldım. At topu amına koyum. At artık, bir de sinirleniyor orospu senin ben amına koyum. Ve gol atıyoruz benim De Bruyne pasım sayesinde. Arkadaşlar bugün bence bu yeter, abone olmayı unutmayın.